Açısından demiş ki, Kur'an okuyanların şunu unutmaması gerekir. Kur'an okurken diyor, Kur'an'ı Esmai ve Sibeveyh'in fikirlerine bağlı sanmasından, yani nahiv açısından, gramer açısından sonradan ortaya konulmuş kurallara bağlı saymasından, çünkü bu ikisi Arap dili konusunda en önemli iki imamdır. Tam tersine Kur'an'ın inişinden sonra ortaya çıkmış dil bilginleri Kur'an'ın dil kullanımlarına boyun eğsinler. Bu husustan daha önce bahsetmiştik. Kur'an gramerin kendisinden çıkarıldığı kitaptır. O yüzden gramer kaidelerine Kur'an'ı bağlı sanmak çok büyük bir cehalet örneğidir. Yani bu misal olarak neye benzer? Siz cüzleri topluyorsunuz değil mi? Parça parça bir şeyler topluyorsunuz ve bunları Kur'an'dan alıyorsunuz. Sonra ana esasta bir kaide ortaya koyuyorsunuz. Sonra kaideye bakıp diyorsunuz ki bu Kur'an bu kaideye uymuyor. Şimdi cüzün kendisi bu. Sen demek kaideyi yanlış çıkardın yani. Anladın mı? E, kaidenin kendisinden çıkarıldığı şeyde kaide hatası olur mu hiç? Yani bu neye benzer mesela? Kur'an'daki filan ayet fıkıh usulüdeki bilmem ne kaidesine uymuyor. Ya fıkıh usulü zaten Kur'an'dan çıkarılan bir şeydir. Nasıl fıkıh usulü kaidesine uymuyor diye Kur'an'dan bir ayet. O kaide yanlış da olur en fazla. Veya doğru istisna edilmemiş olur değil mi? Genel kaide eğer bir cüzü içine almıyorsa düzgün istisna edilmemiştir. Bu mesele inşallah hadis usulünde de değineceğiz. Hazreti Peygamber'in diliyle radyoların, gazetelerinin dili tamamen aynıdır. Yani bugün tahsil görmüş bir Arap yaklaşık olarak Fusha konuşur ve Muhammed Aleyhisselam diline çok yakın bir dil konuşur. Bu da başka bir toplumda tarihte görülmemiş bir şeydir diyor dilin korunumu açısından. Çok ciddi bir e, gramer girişi yapmış kitaba Muhammed Hamidullah. Muhtemelen